Bir müze kurma fikri bana bile hayal geldi ama tabii ki inandım. Bizim çocukluğumuzda, 64 doğumluyum ben, müzeler gerçekten çok sıkıcı mekanlardı. Müzede her bir oda bir hikayeyi anlatıyor. Bizim kültürümüzde ne yazık ki oyuncak çocuğun eline oyalansın diye verilen, değeri bilinmeyen bir şey. Hitler'in oyuncağı İkinci Dünya Savaşı'ndan çok önce üretilmiş. Çocuklar önce Hitler'in oyuncağıyla oynamış, ondan sonra da Hitler'in askeri olmuşlar. Müzede 4000'den fazla oyuncak var. Sunay bu oyuncak envanterini sürekli yeniliyor. 1700'lü yıllara kadar dayanan oyuncaklar var. Çoğu Japonya ve Amerika ve Almanya menşeli. Online'la buraya hiç gelemeyecek olan çocuklarımıza da ulaşabiliyoruz. Ben çocukken hep arabalarla oynardım. Yani kız çocuğu olarak bebeklere çok ilgi göstermezdim. İşte arabalar, uzay oyuncakları vesaire onlarla oynardım. Ve bizim de bir uzay oyuncağımız vardı. O zaman böyle yerde süründüğü zaman bir de arkasından kıvılcım çıkarırdı, kırmızı kırmızı.